Ya kusura bakma ben abarttım tabii biraz. Kaptırdım kendimi ama. Sen normalde umursamazsın ama hatta dalga geçersin benimle böyle şeyler konusunda.
Yoruldum Fethi. Sürekli birilerini kaybetmeyi düşünmekten çok yoruldum. Sonuna kadar buna mı üzüleceğim diye düşünüyorum.
Eylem. Eylem.
Evlensene benimle.
He?
Hadi hemen gidip evlenelim.
O zaman evleniyoruz.
Evet.
Delirmiş. Ama belki de...
Biz evleniyoruz.
Ne? Ya çok sevindim.
Komutanım, biz Eylem'le evlenmeye karar verdik. İlk sana söylemek istedim.
Oğlum manyak mısın? O nereden çıktı?
Ne biçim konuşuyorsun ya?
Aa çok sevindim. Süper haber.
Aynen komutanım. Ben de çok heyecanlıyım.
Nasıl oldu bu?
Ya işte ben birden karar verdim. Öyle pat diye sordum. O da evet dedi.
Sordun. Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Siz buraya geliyorsunuz. Biz bunu kutluyoruz. Yavuz da burada zaten.
Ay bilmem ki.
Gelin hadi gelin.
Olur vallahi geliriz. Gidelim mi?
Tamam gidelim.
Tamam biz geliyoruz o zaman.
Evet evet biz geliyoruz tamam.
Hadi bekliyoruz.
Tamam. Öyle denir mi ya?
Ne bileyim ya.
Boncuğum. Hayırdır?
Nazlı'yla öyle bir dışarı çıkmıştık da bir uğrayalım dedik.
Naz ne haber?
İyidir senden?
İyi ben de. Boncuğum. Senin bir rengin mengin atmış bir şey mi oldu? Ne oldu? Bak bir şey varsa söyle.
Yok canım, iyiyim ben. İyiyim, iyiyim.
Ha iyi. Hadi oturun. Zamanlamanız o kadar iyi ki.
Ne oldu?
Boncuğum. Neler neler aldım. Bayılacaksın. Ben gideyim dedim bir bütçeme bakayım. Bir indirim var mı yok mu ona bakayım. Bir baktım hepsinin indirim varmış. Ben de hepsinden aldım. Bak. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya Boncuğum şunların güzelliğine bak ya. Baksana şunların minnoşluğuna, ayaklarını yerim senin ayaklarını. Bak Boncuğum, bak. Baksana şunlara. Ya ama şey değil hani öyle kırmızı pembe değil. Yani erkek de olsa kız da olsa giyer bunları, sıkıntı değil. Baksana şunların tatlılığına.
Boncuğum bak. Bunu da böyle duş alırken, banyo yaparken kullanacak bak. Gördün mü? Çok güzeller ya.
Çok güzelmiş.
Feyzullah. Her şey yolunda mı? Ateş mesela iyi mi? Ben çok merak ediyorum. Senin de haberin vardır.
İyi iyi. Her şey yolunda. Bomba gibi.
Aha. Ne zaman gelir Ateş?
Yani işte operasyona devam. Bakalım belli değil.
<laughs> Anladım.
Ya şunların güzelliğine baksana ya. Hepsinde mi indirim olur ya?
<clears throat> Ben bir tuvalete gideyim.